Hepinize selamlar. 23 Haziran 2021 Çarşamba İstanbul yarışlarını yorumlayacağız. Ankara'da son dakikada çimden kuma alınan yarışlar sonucunda fena olmayan tahminlerimiz oldu. Tekimiz oturdu. Sürprizi beklediğimiz atlar fena koşmadılar. Lakin kuma alındığı zaman güzel koşmasını beklediğimiz bir at vardı. O da kimdi? Pekalp'ti galiba. Bakalım hemen tekrar Ankara yarışlarına geçelim. Vaktinizi de almadan. Evet, 2 numaralı Pekalp'in kumda güzel bir koşu çıkarmasını bekliyorduk. Ama gitti Özgürsu'nun temposuna uydu. Yarışı süratlendirdi. <laughs> Sonra da geri geri sondan birinci oldu. Velhasıl kelam, Ankara'da ben kesin yakalarız gözüyle bakıyordum. Çimden kuma alınınca yarışlar hayallerimiz suya düştü. İstanbul'da İstanbul'u yorumlasak mı yorumlamasak mı diye çok düşündük. Şöyle düşündük. Koşular bir o kadar kolay ama haddinden fazla da zor. Yani altılı 37 lira da verebilir. Tevziyi komple de verebilir. Bir kişiye iki kişiye bulunamayabilirdi. O kadar enteresan sonuçlara açık, kafayla burunla bitecek yarışlar var. Tabii ki yorumlara geçmeden önce kızdığımız bir olay var. Abonelik butonuna basmayan arkadaşlarıma buradan sitemim. Artık şu düğmeye basın. Biz de 1000 aboneyi geçelim. Daha şevkli, daha istekli hazırlanalım. Bugün koşacak atlardan Karaşello vardı. Tek vermiştik. Bununla kaybetmişti. Handikap 14 koşmuştu herhalde. Ya da maiden yarış koşmuştu. Bundan 4-5 gün önce. Bugün tekrar koşuyor. O gün demiştik ki gelse de gelmese de açıklamasını yapacağız. Ata dilbağı taktıklarında galoplarında uçtuklarını duyduk ve hemen incelemeye aldık. Birebir doğruydu. Kazanamadı. Bugün 4 gün arayla atlarına güveniyorlar. Koşturuyorlar. Yine şansı var. Yorumlarken ona da sıra gelecek. Şimdi birinci koşuda. Birinci koşumuz ne? Maiden 3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetik kum. İstanbul'da bütün koşular sentetik kumda. Birinci koşu saat 14'te başlıyor. Bu koşuda 8 numaralı New World, yani bu ata Ahmet Çelik değil de Mehmet Çelik Cemalettin Çelik. Kim binse bu at meydanından çıkacak. Neden çıkarmıyor bu atı Ahmet Çelik? Bir türlü anlayabilmiş değilim. Yarın için kazanma şansı çok yüksek. Yanına bir tane sürpriz at önereceğim. O da 3 çim yarışında beklediğimi vermeyen 13 numaralı Babo. Gökhan Yıldız idaresinde sentetik kumda, ki özellikle bu sentetik kumda daha güzel koşmasını bekliyorum. Çalışmalarını sentetikte yapıyor ve mükemmel hazırlıkları var. Artık bir güzel koşu çıkarmasını bekliyoruz sürpriz hanesinde. İkinci koşuya geldiğimizde 4 yaşlı Araplar şartlı 4 1400 metre sentetik kum. Günün zor koşularından birisi de ikinci koşumuz. Bu koşuda 13 numaralı Uğur Perisi Furkan Yüksel'le, 11 numaralı Safari, 12 numaralı Sahrap ayrımsız yazılmalı. 1 numaralı Benzenci, 2 numaralı Gülçin Sultan, 6 numaralı Ceylan Han'da rakip hanesinde yazılmalı diyelim. Ben yarışı Aslan Safari ve 1 numaralı Benzenci arasında görüyorum. 11 numaralı Safari ve 1 numaralı Benzenci'yi bir adım önde tutuyorum. Diğer saydıklarımı da rakip hanesinde deneyebilirsiniz. Üçüncü koşuya geldiğimizde şartlı 5 4 ve yukarı Araplar 2100 metre sentetik kum. Bu koşuda yine zor koşulardan birisi de burası. Burada handikapı düşük olup güzel koşmasını beklediğim bir at var. Öncelikli olarak 6 numaralı Umutlu. Yarın için Saadettin Boyraz'la, tempoların kralı Saadettin Boyraz'la ne yapacak? Rahatsız edilmeden temposunu kuracak. Kazanma şansı yüksek. 8 numaralı Fedai. Ahmet Çelik'le atta mükemmel bir sıçrama var 17 günlük arada. Yarın günün sürprizine imza atabilir. Bu grupta gerilerde çıkar. Daha sonra <clears throat> 1 numaralı Kamus son yarışını görkemli kazandı. 2 numaralı Korkmaz Efe ve 3 numaralı Özçevik. Yani neredeyse bu ayağı kapatıyoruz desek yeri var. O kadar zor koşular, zor atlar bir araya gelmişler. Ben 6 numaralı Umutlu'dan gerçekten çok umutluyum. Temposunda rahatsız edilmeyecek, kazanma şansını yüksek görüyorum. Ama diğer atları da ayrımsız yazmanızı istiyorum. Çok fazla da bir at yok burada. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum handikap 16.
Yine zor koşulardan birisindeyiz. 2, 3, 4 ve son koşuda çok at söyleyeceğiz. Bunun dışındaki koşuları az az atla geçmeye çalışacağız. Teklerle, az atlarla. Dördüncü koşuda yine birbirine denk atların bir araya geldiğini düşünüyorum. 2000 metre sentetik kumda öncelikli olarak ben iki atı ön planda tutuyorum. Birincisi 3 numaralı Brown Pilot Özcan Yıldırım'la. İkincisi 6 numaralı Hard Not To Love Hişman Çizik'le. Bu atlar bende bir adım öndeler. Daha sonra 7 numaralı Karaveter, 5 numaralı Güven, 4 numaralı Influencer ve son olarak da 2 numaralı King is Back bu ayak için yeterli olacaktır. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 2000 sentetik kum. Bu koşunun gidişatına baktığımızda 16 Arap atı bir araya gelmişler. Taylarla abileri bir arada toplanmışlar. Burada Arda Bey, Altın Bartın ve kim vardı? Bir kişi daha vardı burada. Bakalım, bir atımız daha vardı. O da kim? Singapur. Sert tempo kurmayı seven atlarımız bunlar. Yarışı çok süratlendirecekler. Ben burada aslında 10 numaralı Yurt Yapan'ı da vermek isterdim. Lakin onun 144 günlük arası var. İlerleyen yarışlarda değerlendireceğiz. Yarın için ben bu koşuyu 4 numaralı Bangır Bangır'ın Gökhan Kocakaya ile sonlarda çok oyalanmazsa etkili bir sprintle kazanmasını bekliyorum. 5. koşuya geldiğimizde handikap 16, 4 yukarı Araplar 1200 metre kum. <clears throat> Bu koşuda hiç uzatmadan geçeceğim. 5 numaralı Graşov Halis Karataş'la, 8 numaralı Kurtaralı Özcan Yıldırım'la bu koşu için yeterli olacaktır. 2 numaralı Bozdağ Bey'i ağır kilosuyla çok fazla söz sahibi olamaz diye düşünüyorum. Günün 7. koşusuna geldiğimizde, pardon, 6. koşuya buradan gelmemişiz. Tekrar açalım. Ne dedik? 5 numaralı Grashof ve 8 numaralı Kurtaraoğlu bu koşu için yeterli dedik. Günün 7. koşusuna geldiğimizde kısa vade 8, 4 ve yukarı İngilizler 1500 metre sentetik kum. Bu koşuda Çirçuz 3 numaralı Çirçuz, 2 numaralı Beyond Redemption Özcan Yıldırım'la 4 numaralı Kayıbey'i Akın Sözen'le. Şimdi sentetik kumda bir araya gelecekler ve koşacaklar.
Bu koşuda bu saydığım 3 at ön planda gidecekler büyük bir ihtimalle. 5 numaralı Magnum Opus, 1 numaralı Jack Sparrow ve 7 numaralı Pokebo'da sonradan gelip yarışı kazanmaya çalışacaklar diye düşünüyorum yarın için. Tabii ki ben burada kimleri önereceğim? 7 numaralı Pokebo Halis Karataş'ta, 5 numaralı Magnum Opus Ahmet Çelik'le, 1 numaralı Jack Sparrow Hişman Çizik'le ve son olarak da 3 numaralı Çirçus Gökhan Kocakaya ile bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Günün 9. ve son koşusuna geldiğimizde bölünmüş Maiden. Burada kim var? 2 numaralı Karaşello. Geçen yarışında tek vermiştik. <clears throat> Sadece biz duyduk zannediyorduk. Ama bütün köy duymuş. 20 lira ganyan çıkmasını bekliyorduk. 5 lira ganyan çıktı. Boyunla yarışı kaybetti. İkinci kaldı. Çok büyük paralar alamadık bu attan. Beklentimiz yüksekti aslında. Yarın içinde etkili koşacaktır. %100. 3 numaralı, tabii ki bu Karaşello, 2 numaralı Karaşello. 3 numaralı Kimyasal Reaksiyon Hişman Çizik idaresinde. Sonra Chemical Reaction diye okunuyormuş. Kimyasal reaksiyonda Türkçesi. 3 numaralı. Daha sonra 7 numaralı Laskimister Müslüm Çelik idaresinde. 1 numaralı Valegro Muhammed Mir Bilgin idaresinde. 14 numaralı Vilenda Mertcan Çelik'le ilk kumunda günün sürprizine imza atabilir. Net büyük ganyanla gelir. 12 numaralı Yiğido Metin Hamedi ile 11 numaralı Samuray Ayhan Kurşun'la ve son olarak da 9 numaralı Naklav Akın Sözen'le. Naklov'da şöyle bir durum söz konusu. Ona da Dilbağı bağlayacaklar. Zaten yarışları kötü değil. Dilbağ ile bir artı sağlarsa rahat kazanma ihtimali olabilir diyelim. Ve yorumlarımızı burada bitirelim. İlk başta hatırlattığım